Çocuklar ne yapıyorsunuz? Top mu oynuyorsunuz siz? Aa, olamaz, top bana geliyordu neredeyse. Aa, Fatih Selim bir tane top yakalamış. Yusuf hani topu alamadın anneciğim. Fatih Selim yakaladı. Fatih Selim Yusuf'a at. Siz ikiniz bir takımsınız. Hamza ile Seliman bir takım. Fatih Selim'le de Yusuf bir takım. Bak bak Yusuf yakalayacak. Ben yakaladım. Ben yakaladım. Oğluma top yakaladım. <laughs> Sizin artık topunuz yok. Biri Fatih Selim'de, biri de Yusuf'ta. Sizin artık topunuz yok. Anneciğim kaçır kaçır. Ver bana ver, çok uzağa atayım. Ver bana. Ver.
Hayır.
Ver, çok uzağa atacağım. <gasps> Huu, aa, Seliman'a gitti. Anneciğim tahmin etmedim ya. Ona gideceğini tahmin etmedim ya. Seliman at bakalım bana, atabiliyor musun? At bakalım bana. Hah, Yusuf yakaladım senin için. Seliman'ı kandırdım. Senin için yakaladım. <laughs> Eyvah eyvah.
Ben kadar.
Aa, aa Hamza Arda ne getiriyorsun öyle?
Fatih senin
Hamza Arda, Hulk'un eli. Hulk'un eli, inanamıyorum. Yusuf sana hiç tabanca kalmamış Nerf. Orada var bir tane. Bir tane var. Ben gördüm. Bak bak gel.
Ben bunu istiyorum.
Gel gel. Bak burada var, gördün mü? Hem de bu oklu çok güzel.
Hayır.
Bunu, bunu sen alır mısın Hamza Arda? Tamam değişti. Hamza Arda seninle değişti.
Yine verdik ama.
Top ne oldu? Top ne oldu?
Sen çıkartıyorum.
<gasps> Olamaz. Olamaz. Topları alacaklar şimdi. Yusuf topları aldılar, inanmıyorum. Tabancalar işe yaramıyor. Bak yine bıraktı tabancayı. Topun peşinde koşuyor. Bak. <laughs> Anneciğim. Seliman bakayım bana atabilecek misin? Acaba becerebiliyor musun? Bir daha yapmadı. <laughs> Bir kereymiş o demek ki. Ver. O topu ben yakalasam hemen Yusuf'a vereceğim ama yakalayamıyorum. Seliman bana at, bana vermeyeceğim. Bana at, vermeyeceğim. Atmıyorlar. <gasps> Fatih Selim'in topunu da almışlar. Ne yapıyorsunuz? Bizim çocuklara hiç top bırakmadınız ya. Hep siz oynuyorsunuz. Bak hep siz oynuyorsunuz, olmaz. Anneciğim, anneciğim alamıyorsunuz ya. Çok üzgünüm. Aa, aa, aldı topu Yusuf, kazandı. Aldı, sonunda aldı. Başardı. Görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın. Bay bay Yusuf. Bay bay.
Bye.